Başla bakalım.
Evet, başlıyorum abi. Tekli mi onlu mu?
He?
Tekli mi onlu mu? kırk dokuz tane var.
Bunda kaç tane var?
kırk dokuz. dokuz tane tek yok ya, onlu başlayacağım.
Dokuz. Tamam, onu iyi başla, sonra dokuz yüz tekli başlarsın.
Hadi bismillah. Geliyor gelmekte olan abi. Vallahi ben araba istiyorum.
Araba çok zor.
<laughs> Bak araba geldi.
Şey, kaç kaç bin ucu harcadım.
Aa bak, seti tamamladım.
Aha. Ha, garanti ödül.
Hey, yoktu yoktu. Yoktu yoktu. <laughs>
<laughs> Sis verdi.
Yoktu yoktu. <laughs> Ne yapacağım bunu? Çeyizime mi koyacağım ikincisini? Oo, koronayı hallettik abi. İyi.
Ay, şimdi Godzilla tavası geldi.
Ya bunu ne yapayım ben? Bu ne?
Vahşi. Lan arkadaş.
Ya ver şunu bakalım keyfimize.
Şey.
Ver şunu. Hadi bakalım.
Son mu? Yok, son daha var.
Son onlu abi garanti ödülde.
sekiz tane var. Değil mi?
Ay ananı.
Speed.
Abi bu ne?
Speed.
Ne speed'i?
<laughs> Speed.
İyi set.
Ma elbise verdi.
Yes be!
Aha. Ana garanti ödül.
Yes be! Vallahi garanti ödül. Yes be!
Garanti ödül olarak verdi.
İstediğim şey çıktı. Abi bana ne, ne verdiyse verdi. Anne çok iyi. Yes be!
<laughs> Garanti ödül de verdi la.
Yes be!
<laughs> O şimdi garanti ödül mü o?
Evet. Devam ki. Moraller yerinde abi, çok iyi. Bak yine verirse hiç kötü olmaz ha.
<laughs>
Nice nice nice. Bunda garanti ödül yok. Ha, ikinciye verdi onu.
Hava.
Pusucu şortu. Pusarız.
Pantolon.
Evet. Bunlar bitti.
Geçmiş olsun.
Evet. Tekli tekli gidelim abi.
Ateş. Yok. Ne geldi? Pantolon.
Kullanırız çeyizimize.
<laughs>
E, pusacağım ben ama artık.
Pantolonu.
Sağa sola gidip pusarız abi. Bu ne lan, direkt açtı. Dönsene oğlum.
Havayı gömlek.
Abi ben ameliyata gidiyorum.
O ne oğlum şey?
<laughs> Ameliyat önlüğü ve üç olmuş.
O değil gömlek.
Yoktu bende.
Yo üç tane de ame- ameliyat gömleğinde niye döndü öyle la?
Ne bileyim, bir buggy falan çıkmaz mı be? Allah Allah.
Aha, ayakkabı da döndü.
Hadi. Oo, gümüş parça iyiymiş.
Ayakkabı gümüş şey.
Oy hadi bakayım.
Ana.
Ama ikinci.
<laughs> Nasıl nasıl ikinci lan?
İyiyiz iyiyiz. Başka tekne de vardı bende.
He.
Gümüş parça da lazım ya. Sıkıntı yok. <laughs>
Kapı çalıyor lan.
Lazım lazım. Kaç tane var bundan? otuz altı. altı tane tekli gidiyorum. bir iki üç dört beş altı.
Oğlum bilmiyorum. Ayrıldım mouse oturuyorum.
Hadi bir şey ver. Verdin. Vermedi. Ya hadi süresiz bir şey ver. Süresiz, süresiz. Süresiz.
O da zor lan.
Süresiz. Ananın ya. Süresizini verse ya.
Olsun zor. <laughs>
Hadi süresiz. Hiçbir şey vermedi süresiz.
Ben bir şey yemeyeceğim. Gereken yedim ben.
Verdi bak.
Aha.
Ee, klasik kupon birikti sanırsam.
Mölgeden fazla değil. Benim. Çokmuş.
Yok mu bir yüz değer falan abi?
Abo. Cevap. Aha.
İyi iyi iyi. İyi iyi iyi.
Kallırsın var ya.
Kaskım da yoktu zaten çok. <laughs> Aa, olur olur.
Ha. Ne gaz maskesi.
Malzemeyle başlıyorum Halit abi. Malzemeyi hızlı hızlı geçeceğim abi ya. Bundan zaten bir şey vermiyor. Süreli veriyor sürekli. Süresiz bir şey yok. Oo süresiz abi. Hayırlı olsun. Süresiz hayırlı olsun. Evet süresiz yok. Oo süresiz bak. Grifte. Kullanırsın. Sağa sola sıkarsın abi. Kafasını aldın. <laughs> Oo bere aldın abi. Bere bere. Hadi be.
Oha bu ne? Lan ne şanslısın abi, iyisin he. İyi ya, klasikler de birikiyor. Harika. Hadi bakayım süresiz abi. Hadi. Aynen öyle abi. Ama kaskı yerine kıyafetim olsaydı. Olur olur olur. Hadi bakayım. Bitti. A G'ni harcamıyorum abi. Öyle biz de böyle abi direkt dört yüz kırk kere de buradan. Hadi bismillah. Hadi. Varmış. Çanta verse de olur. <laughs> Ya o ne? Şunu versin şunu. Elbise al işte sana elbise. Yok abi ne var? Yok sendeki bir. Yokmuş. Abi şimdi klasik klasik. Oo şunları da açalım hemen ya. Abi iki tane daha premium geldi. Nereden? Ha sende varmış okey. Oha abi ne yapıyorum bunları? Açıyorum. Neyse kalsın gerisi boşver. Klasik mi premium mu? altı tane tekli. iki üç dört beş altı. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Abi belli mi olur ya? Destansı çıkardık daha ne? Bak. Sende yok. Bornoz abi giyersin. Oo, yüzgeç şapka. <laughs> Balina kafası. <laughs> Abi giyersin değil mi bunu? Oho bak bak. Kahverengi tayt. Oho. Kol kaskı. Ver bir M dört be. Lan. Son onla. Geçti. Şuna buz diyarının oranı aynı. Olur öyle. Oha ya bir dön be. İki tane tekli.
Ameliyatçı olduk abi iyicene biz. Bundan sonra vurduğumuz adamları ameliyat edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. sekizinci de geliyor. sekizinci de. Hazır mısın? Bak tam şurada Toros var abi. Tam şurada Toros var. Tava varmış abi. <laughs> Şey ya, iki tane önden açtım ya. Ondan. Burada gelecek yine. Ya şundan önceden verse çok güzel olacak da gene burada. Artık teknen var abi. Değil mi? Hadi bir kıyak daha lan harbiden. Son şans. Yo, daha bir tane var. Daha bir tane var. İki şansımız pardon. Dön artık. Aa, abi bu da güzel ama. Ama o da güzel abi. Hadi bismillah son onlu. Abi araba verirse çıldırırım burada. Ver lan. Hadi. Vermedi. Ama gayet güzel. Totalde abi yine bakarsak yani destansı kafa aldın. Bak oha bin iki yüz abi bin iki yüzde gümüş parçacık aldın, hayırlı olsun. on beş bin oldu. <laughs> Bunları artık abi bozdura bozdura harcarsın.
yirmi dokuz gün var. O niye yirmi dokuz gün lan?
Bilmem. Hadi bakalım. Buna da bir Toros aldık mı abi?
Hadi bakalım.
Buna hiç dönmüyor. Heh, döndü.
Ee, iyi tava verdi.
Tavayı buna da aldık. Ha, başladık ameliyat önlüğüne.
Önlüğü de verdi. Aha.
on bir numara tava.
<laughs> İki tava verdi.
beş milyoncu tavayı aldık.
<laughs>
Harika. <laughs> Ha buradan bir destansı çıkaralım ama seksen tane ya. Hani artık bir destansı. Dön bir şey artık.
Oo. Aha.
Vahşi porsuklan var mıymış?
Elbise iyi.
Yokmuş. İyi abi, Toros da bir hoş olur gibi.
Yok lan. Elbise geldi. Ha, üçüncü Toros mu verecek? Karışık veriyor demek ki lan.
Karışık abi.
Kanki. Ne verecek?
Oo.
Çantayı verdi.
Hadi bakalım. Güzel güzel abi.
Keşke çantayı sana verseydi lan.
Abi bende de ya, Toros iyidir Toros.
Ama
Oo hadi bakayım.
oha.
Garanti değil.
Garanti değil.
Hadi <laughs> hemşire olduk yine.
Şansa la, bir de kafa çıkarsa se, e, set tam oldu biliyor musun bunu?
Gidiyor abi ya, bu da güzel, şanslı.
Kafası gelirse e, çantası da şey çıktı.
Dön bir şeyler. Ekstrem tırmanış seti.
Hiçbir şey vermedi.
Yapıştır. Toros lazım buna da, Toros Toros. Bak Toros geldi abi. <laughs> Bak bu da ibresi. E hadi bir şey ver.
Ya ters oldu.
Abi çok ters köşeye gitti bunda. Ama buna da kıyafet set falan çıktı ya.
Bunlar set çıktı bayağı önce.
Ver Toros'u. Oha. La ver destansı ver lan.
Son
Abi seksen tane de verirsin bir destansı ya. Ne yapak bunu?
Terlik.
Oraya buraya sıkarız artık.
Speed.
Hadi Toros. Hadi be.
Ya arkadaş bunlar da niye dönüyor la?
Ne bileyim.
Bunlar seviye dokuz oldu ya.